Herkese merhaba. Bugün Pegasus'ta kompetitif bir turnuva kazandığım Labrynth Dogmatika deste profilini göstereceğim. Sonrasında da kazandığım bu pack'lerin açılımını yapacağız. Öncelikle main desteğiyle başlayalım. Labrynth ana starterlarından 3 adet Ariana. Bu daha çok furniture build olduğundan dolayı Ariana'yı maxladım tabii ki de. Tüm Labrynth spell trapleri, canavar, direkt tüm kartlara erişim sağlıyor. Ve eğer o efektini kullanmazsanız da draw bir efekti de yine aynı şekilde güzel. Büyük lady'lerden 2 lady, bir tane de lovely. Yine aynı şekilde furniture olduğundan dolayı 2 tane yetiyor bundan. 51 kart olmasına rağmen bir kopyasını her zaman çekmeyi başardım birkaç oyun. Olsun ama orada artık yapacak bir şey yok. Yine en kötü furniture kartlarına güzel bir discard fodder oluyor. Sonrasında ise Dogmatika oynadığımdan dolayı bir adet Ecclesia. Bundan bir adet yeterli çünkü Nadir Graveyard'dan da elinize alabiliyor. O yüzden yeterli bu. Monster Hand Trap'lerinden 3 Nibiru, 3 Ash. Olabildiğince zaten fazla hand trap lazım. Labrynth diğer kartlarından ise her şeyden 3'er tane çekmek istiyorsunuz çünkü bunların hepsini. Cooclock 3. Yine aynı şekilde hani sonuçta her türlü bir trap setup'ı yapabilmeniz lazım ve hatta kendi turunuzda da aktif edebiliyorsanız Arias veya Cooclock'la neyi. O yüzden hepsinden 3 lazım. Belki daha 40 kartlık versiyonlarda Arias veya Cooclock 1'lere 2'lere düşülebilir ama yine banishlendiklerinde Graveyard'dan rakip tarafından bayağı acıtıyor. Spell'lere gelecek olursak 3 Nadir Servant, 3 Prosperity. Bunlar zaten şu an Extra oynamayı düşünmüyorum çünkü Extra oynayacak param yok. Extra, o Extra'nın kendisinden dolayı değil, Extra destedeki bir sürü pahalı karttan birden fazla oynamak gerektiğinden dolayı. Eğer herhangi zaten Dogmatika build'inde Extra zaten oynanmaz da Dogmatika olmasa bile hani Extra oynayınca Chaos Angel'dır ya da işte Typhon'dur, onları kaybetmek çok yani sizi geriye düşürebiliyor. O yüzden Prosperity'yi seçtim. Ya da hiç pot oynamayıp Dinka Bui'nin gibi o YCS Bologna listi gibi bir şey oynanabilir. Şu an ama Nadir'li bir build oynamak istediğimden dolayı en çok böyle blowout kartlara erişim sağlayabilmek için Prosperity'yi seçtim. Hani destenin üzerinden 6 karta bakıp Nadir varsa işte Lovely varsa, Lovely değil, Lady varsa ya da işte Ariana varsa hemen ele almak için. Spelllerin geri kalanından Son 3 spellimiz Called by the Grave, Labrynth Labrynth ve Labrynth Setup. Hazır zaten 40'ın üzerinde oynuyorken böyle hani aşırı setup gerektiren, yani turn 1'de eğer doğru el çekmemişseniz pek bir işe yaramayan ama ikinci, üçüncü, dördüncü turlarda işe yarayan kartları koymak istedim. Zaten hani 40'tan, dediğim gibi 40'tan fazla olunca çok çekme olasılığı düşük oluyor. Onun yerine istediğin gereken zamanda searchlemek daha iyi. Labrynth Setup bu arada banishlenmiş veya Graveyard'daki iki tane Labrynth trap'ini desteye karıp Labrynth isminde olmayan iki herhangi bir normal trap setleyebiliyor. Bu sayede mesela Trap Trick'le, o trap'leri gelince göstereceğim. Kendi Labrynth trap'lerinizi banishleyip veya Big Welcome'ın banish efektiyle, bounce atma efektiyle onu yapıp bir sürü banishleyebiliyorsunuz ya da graveyard atabiliyorsunuz. En sonunda da zaten bir sürü blowout trap'i var. O trap'leri gelince göstereceğim. Çok işe yarayabiliyor doğru senaryoda. Aynen. Labrynth traplerinden 3 ve 3. Çünkü yine aynı şekilde hepsini çekmek istiyorsunuz. Zaten yeterince consistency düşmüş oluyor 40'ın üzerine çıkınca. O yüzden bu şekilde onu kompanze etmeye çalıştım. Bu desteden summonlayan Welcome. Big Welcome'da desteden summonlayıp bounce atan ve bunun da Graveyard'dayken banishleyip rakibin bir kartını ele geri yollama efekti var. Level 8 ya da daha yüksek Fiend kontrol ediyorsanız. Eğer etmiyorsanız da kendi Fiend'lerinizden bir tanesini bouncelayabiliyorsunuz. Bunlar bu şekilde. Diğer geri kalan traplerimize gelirsek 2 Dogmatika Punishment, 1 IDP. Bunlar Lady'den setlemelik, desteden setlemek için. Punishment 2 oynama sebebim de hani bir tanesini çekersem yine Ecclesia boşa gitmesin diye. Çünkü başka Punishment dışında target yok. Searchleyecek. O yüzden de iki tane oynamak istedim. Ve 3 adet Daruma Karma Cannon. Yine bunu da mesela bir oynayan çok kişi var. Çünkü yine Lady'den de setlenebiliyor. Ama ancak şöyle bir durum daha var. Lady bu aralar çok fazla hani interruption yiyor. Hani herkes biliyor ki ne desteden ne setliyorsa durum iyiye gitmeyecek. O yüzden her zaman durdurmaya gayret gösteriyorlar. Şu an hit target'ı o maalesef ki. O yüzden hani çok desteden setleyemedim şu ana kadar. Hep hard drawlamak en azından günü kurtarabiliyor. Hani 40 oynasam bile hep bundan şu an 3 oynuyorum.
Son traplerimiz iki Trap Trick. Bu yine dediğim gibi setup için, Labrynth setup için setup sağlıyor. Ve zaten direkt banishleyince gerekli iki tane trap'e bir anda ulaşmış oluyorsunuz. Son olarak da 3 adet Imperm. Ekstra desteğe gelelim. Öncelikle bence bir Labrynth destesinin olmazsa olmaz en iyi 3 kartı. Bu zaten hani ilk başta Typhon'dan başlayayım. Typhon Labrynth gibi bir trap destesine hep traplerini setleyip, mesela ikinci başladığında bile trapleri setleyip sonrasında rakibin tekrar bir şeyler yapmasını bekleyip öyle rakibi durdurabilecek bir desteyken daha kendi turundan board'u kırmaya başlayabilmesini sağlıyor. Hani mesela bir anda Cool Clock gibi bir ya da ne bileyim Ash gibi bir, hatta Ash'i bile normal summon Ash bir anda bir combo destesine karşı onların bu canavarı ortadan kaldırmasına bile yol açabiliyor. Çünkü hani normal summon Ash üstüne Typhon bastığınız anda SP'nin üzerinden geçersiniz. Sonra main phase 2'de bir bounce atarsınız. Sonra set 5 pass. Bu kadar basit artık bir combo board'unun kırılması. Veya herhangi bir normalde yok işte targetlanamayan canavarlardır ya da remove'laması zor olan canavarlar hep desteden yok Ice Dragon's Prison'ı setle ya da Daruma'yı desteden setle. O da ona da gerek kalmadı. Direkt Typhon'u ekstra desteden herhangi artık sağdaki en yüksek ataklı canavar neyse onun üzerine koyup hemen sağdan kaldırıp işinize devam edebiliyorsunuz. O açıdan da çok güzel. Geri kalan ikisine gelecek olursak Muckraker mesela Graveyard'a düşmüş Ariadne'yi çağırıp hemen summon efektiyle search almanızı sağlayabiliyor. Ve yine aynı şekilde Lady Labrynth de olabilir. Hatta mesela rakibiniz öncesinde Lovely Labyrinth'ı sağdan kaldırmışsa siz daha trap setleme efektini kullanamadan hemen Muckraker'la geri getirip playlerinize devam edebiliyorsunuz. O açıdan çok iyi. Daha da iyi olan hali de Chaos Angel'la Muckraker. Çünkü Chaos Angel'la bu arada bunu da şu destede Arias'la beraber artık çok çok farklı yön şekillerde de yapabiliyorsunuz. Arias level 6, Ariadne de level 4. O yüzden bu ikisi de olabiliyor. Veya Lady Lab artı Snowy Torby'de level 8 bu artı level 2.
Level 2. Sonrasında da yine aynı şekilde rakibinizin bir şey yapmasını beklemeden direkt sağdaki bir kartı banishleyerek rakibinizin board'unu kırmaya başlayabiliyorsunuz. Ve hatta bu once per turn bir efekt değil. Ve on summon effect. Yani special summon olduğu anda çalışan bir efekt. Yani Chaos Angel'ı çağırıp efektini kullanıp sonra bu herhangi bir iki canavarı, Chaos Angel artı rastgele bir canavarı Muckraker'ı linkleyip sonra Muckracker'la bir Fiend olan Chaos Angel'ı tekrardan geri çağırırsanız o zaman tekrar efektini aktif edebiliyorsunuz. Ve bu arada bunların hepsi Fiend. Yani Welcome Labrynth'in ekstra desteden Fiend çağırma, ekstra deste ve desteden Fiend çağırma restriction'ına uyuyor. Yani o restriction altındayken bile hepsini çağırabilirsiniz. Geri kalanlara gelecek olursak full Dogmatika Punishment veya Nadir Servant targetları bunlar. Bunlara ek olarak oynanabilecek bir tane de Chimera Fusion'u var. Banishleyip Graveyard'dan Fiend çağıran. Bu onun Banish'ten çağıran versiyonu. Onu alamadım. O yüzden yok şu an ama ilk desteği güçlendirme seçeneği olarak onu düşünüyorum. Antis zaten kart patlatıyor. Bir draw veriyor. Bystial'larla ya da DD Crow'la Lovely Labrynth'inizi banishlerlerse hemen bununla geri çağırabiliyorsunuz. Bounce ve 3500, yani yüksek ataklı olduğundan dolayı ve bunu attıktan sonra Graveyard'da Beast, Beast Warrior veya Winged Beast atabiliyorsunuz. Yani mesela çok yüksek ataklı bir canavarı outlamak için bunu attığınızda aynı zamanda Garura'yı da atarak onu bir draw'a da çevirebiliyorsunuz. Sanki bir Garura'yla yüksek ataklı bir canavarı outlamış gibi oluyor. Değerli ekstra deste kartlarınızı harcamanıza gerek kalmıyor. Ekstra desteği bitirecek olursak da son olarak Underworld Goddess, Tower'ları outlamak için Dark, SP, Clara Rushka, Anima, Unicorn ve Unchained Abomination. Bunların hepsi şu paket zaten hani burayı direkt çıkarabilirsiniz. Daha bütçe dostu şey istiyorsanız. Aslında Anima kalabilir çünkü Cooclock'la bunu yapınca eğer zone placement'ı yanlışsa rakibin bir tane canavarı almayı tehdit edebilirsiniz bir negate baitlemek için. Ama yani onun dışında daha çok SP'ye daha rahat çıkabilmek, o ilk efektini, banish efektini kullanabilmek için bunlar. Onun dışında zaten bunların hepsi çok kullanılmıyor. Çok trap destesi olduğundan dolayı da yani artık gelirse şansı iyi. Unchained Abomination ve diğer Unchained kartlarını belki ekleyebilirim. Biraz daha Unchained odaklı bir build yapmak istersem. Çünkü bunların hepsi de Fiend yine aynı şekilde. Yine restriction'ların altından oynayabilmek için. Bunlar böyle. Side deck'e gelecek olursak da Go First seçenekleri.
Lord of the Heavenly Prison ve Eradicator DDG Dimensional Barrier. Bunlar zaten back row blowoutlarına karşı korumak için işte Spell Heavy desteler, Runick ya da işte diğer full trap kontrol desteleri, hepsine karşı iyi. Bu artık Fire King'ler, Tearlaments vesaire. Bu da herhangi bir artık Dimension Barrier ne vuruyorsa. Bunları zaten hep Lovely'den geri setleyip tekrar tekrar kullanabiliyorsunuz, o yüzden çok çok iyi. Diğer hand trap'ler, Droll, Bystial Package, Unchained zaten öldü, o yüzden 3 Druid Swarm oynamaya hiç gerek yok. Magnamhut olsun daha iyi. Ve Phantazmay. Bu summonlayan canavarlar kendilerini, hand trap'ler, şu 9'u. Hepsi çok iyi çünkü Big Welcome'la tekrar onları geriye ele geri bounce'layıp tekrar efektlerini kullanabiliyorsunuz. Ve hani direkt Lovely'ye gitme seçeneği de sunuyor size Big Welcome çekmişseniz. Hani bunlar da sağda olduğu varsayılarak ve hemen de Lovely'nin efektini de aktive edebiliyorsunuz kart yok etmek için. O yüzden de hepsi çok iyi. Şimdi pack açılımına geçelim. 6 adet OTS 23'ümüz var. What Giraffe? What Chimera? Emergency. Pack 2. DD Crow. Shinobi's Calling ve Cooclock. Oley. Üçüncü playset Super Cooclock mu oldu? Dark Hole. TGX1 HL. Pulling the Rug. Hadi bakalım. Supreme King Dragon Dark Worm. Supreme King Gate Zero. Ve Soul of the Supreme King. Full Zark peki. Hayda.
Bu ne? Heh, açıldı. Artık nasıl yapıyorlarsa bu paketleri. Tekgoro TG Quick Play'i, Supreme King Gate Infinity ve TG Star Guardian. Son pack. Gelir mi bir şey? TG Trap'imiz. Ogdoadic Water Lily ve Rescue Ace Preventer. Evet. 6 süper, 0 ulti.